Akşam ezanını geçtim. Yatsı okunacak. Nerede kaldı bu kız?
Hanımım ben bir arayayım mı?
Ara kızım ara. Nerede kaldı bir öğrenelim. Hah geldiler. Ah siz miydiniz? Ben de Gülizar sandım.
Hayırlı akşamlar.
Ah derdim bir değil ki. Geçin, geçin, geçin. Geçin buyurun, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Abla eve baksana. Sus kız, rezil olacağız.
Kızım bir çay koy. Çok güzel. Gelin. Hadi gelin geçin, geçin. Şükriye geç yavrum geç. Perihan geç yavrum. Ah Zemzem'im sen nasılsın ya? Sen niye kalktın geldin? Senin dinlenmen lazım. Hah.
İyiyim, iyiyim ben Hayriye Hanım. Sizi görmeden içim rahat eder mi benim?
İşte durum da bu, halim de bu. Siz ne yaptınız Şükriye? Nerede kalıyorsunuz? Aklım bir yandan da sizde.
Sağ olsun Veysel bize geçici bir iş buldu. Müştemilata da yerleştik işte.
Siz toparlayıncaya kadar yani. Ne zaman isterseniz biz dönmeye hazırız.
Hayırlısı neyse o olsun kızım. Sen bizimkileri görmeye gittin mi Veysel?
Gittim tabii tabii elbette.
Kırılmamış mı inatları?
Vallahi otel çok pis bir otel. Yani rezil pis bir yer. Yani Fettah'a sormuştum ben yani var mı bildiğin bir yer buralarda diye. O da onu söyledi ama affedersin iti bağlasan durmaz. O kadar kötü yani. Candan Hanım da yerleşti ama odalarına çıktılar.
Buraya gelmeyi hiç düşünmüyorlar mı?
Benim bildiğim Candan Hanım Nuh der peygamber demez. Veysel'i bile 2 dakikada kışkışlamış yanından. Ne oğluna ne sana ihtiyaç var burada diye.
Doğru mu bu Veysel?
Evet. Yani bence de Candan Hanım buraya gelmez. Abla yanlış anlama ama şu İstanbul'un iki yakası bir araya gelir ama senin torunların bir araya gelmez.
Büyük lokmaya da büyük laf etme Veysel, öyle derler. Eğer bir aileyi bir arada tutmak isteyen bir ana, bir ata varsa o aileye hiçbir şey olmaz. Nehir bazen yolunu geç bulur ama er geç bulur.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok bekletmedim değil mi?
Yok yok, sorun yok. Ben sadece birazcık endişelendim. Sen önemli bir şey var deyince. Hayırdır, ne oldu?
Şöyle bir şey oldu.
Ha.
Murat geldi bugün otele. Bu Fettah Salah'ıyla falan bir şeyler aradılar, bulamadılar. Ya böyle bir görüntü mü ne varmış? Onun peşine düşmüşler. Biri var, Mimi. Mimi mi, Nini mi neyse işte öyle biri. Bunu arayıp adres falan soracaklarmış. Bu görüntüler her neyse Suzi'yi kurtaracakmış. Şerif de hapishanede kalacakmış.
Ha.
Yani ben bu kadarını duydum. Ben de diyorum ki yani sen Şerif'le konuşsan ne bileyim hani belki bizim samimiyetimize inanır, parayı daha çabuk verir falan.
Mine, benim çok acil bir işim çıktı, gitmem lazım. Gerçekten seni otele bırakırdım ama çok önemli. Kusura bakma, olur mu? Görüşürüz. Oldu.
Ya biz salak.
Alo, Mimi. Bak sana şimdi hızlıca tek bir soru soracağım, bana cevap ver, tamam mı? Seni bu ara arayıp adresimi soran oldu mu olmadı mı? Allah belanı versin senin Mimi. Allah senin belanı versin. Niye otelin adresini veriyorsun manyak karı? Ne akrabası be, ne akrabası? Senin ben o kıt zekanı... Kapat telefonu, kapat!
Hadi ya, hadi, hadi, hadi.
Ben de seni arıyorum içeride ya. Hey Allah'ım.
Ya Fettah. Ya arasana şunu, şu neredeymiş, ne yapmış? Yani ya Fettah ya sen niye karıştırıyorsun ki Murat'ı bu işe?
Ne bu şiddet bu Celal? Halledecek yani işte. Hem sen niye aramıyorsun ki yani? Bir şey mi oldu sizin aranızda?
Ne alakası var? Aa, ne olacak be bizim aramızda Murat'la benim aramızda ne olabilir ki? Ne saçma sapan konuşuyorsun? Ne alakası var ki şu an şimdi?
Ya tamam anlaşıldı. Bugün senin sineğin üstünde. Gel bak simit aldım. İki lokma bir şey ye. Hem çay da tazeymiş. Ocaktan dediler. Şey yaptılar.
Ara ara. Hadi kaç saat oldu gelmedi?
Ya niye arayayım?
Nerede?
Halledecek işte. Sık boğaz etmeyelim adamı. Bırak gel.
Fettah sen benden bir şey saklıyorsun.
Allah Allah. Ya yok bir şey.
Yok sen benden bir şey saklıyorsun Fettah, ben seni tanıyorum.
Ya hafiyesi de bize denk geliyor ya.
Fettah beni çıldırtma bak söyle.
Ya Gülizar yok bir şey işte diyorsam yok bir şey.
Ya dökül. Biliyorum bir şey var.
Ya Gülizar görüntüler yok.
Ne?
Teksoy girmiş odama almış işte görüntüleri. Murat da bir maceraya atıldı gitti Teksoy'un peşinden ama ben verdim bak tamam mı? Merak etme sen Teksoy'un adresini falan verdim alıp gelecek işte görüntüleri. Gözünde ben o ateşi gördüm o çocuğun. Artık ne ateşiyse o. Görüntüleri almadan gelmeyecek işte tamam sen merak etme dur bir.
Ya of Fettah ya of!
Ya
Of ya!
Allah'ım sen sabır ver ya.
Kolay gelsin. Teksoy Özcan'ın oda numarasını öğrenecektim.
Kusura bakmayın beyefendi. Bu bilgiyi sizinle paylaşamam.
Sen beni duymuyor musun lan? He? Söyle şu numarayı. Güvenlik gelmeden gömerim yoksa seni buraya.
Ne diyorsunuz beyefendi? Size oda numarası söylemem imkansız.
İmkansız. Peki şöyle yapsak. Yaklaş. Benim sesim duyulmuyor mu lan?
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Başlatma lan beyefendi.
Beyefendi. Güvenlik! Güvenlik Zafer Bey! Güvenlik Zafer Bey! Asansör! Nereye gidiyorsun? Dur!
Gel buraya gel. Gel buraya gel. Aç lan. Nereye kaç?
Lan oradan.
İyi peki. Tamam. Oyun oynamak istiyorsun demek. Oynayalım bakalım.
Gel gel. Gel bakalım gel.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.